Çeker. Eşimi ve genç kızımı düşünmedim.
Şanlıurfa'nın Bilecik ilçesinde yaşayan çiftçi Abdullah Aslan, iki bin on dört yılında arazisini satarak girdiği sinema sektöründe Ben Babayım adlı dördüncü filmini çekti.
Senin kızın benim kızım. Ya sen çıkar.
Aslan'ın dram türündeki yeni filmi yirmi sekiz Temmuz'da sinema severlerle buluşacak. Bilecik ilçesinde yaşayan çiftçi Abdullah Aslan, iki bin on dört yılında Bentbaşı mahallesindeki arazilerini satarak sinema sektörüne girdi. Aslan, babaların zorluklarını, faizcileri, tefecileri, organ mafyacılığını ve dostlukları işledim. Ayrıca babanın dürüstlüğünü, ailesine olan bağlılığını vurguladım. Üniversite mezunu bir gencin hayatını, genç bir kızın yaşadığı zorlukları ve güven kavramını ele aldım dedi.
iki bin on dört yılında ben sinema sektörüne ilk adımımı attım. iki bin on dört yılında tiyatro oyununa başladım aslında. Gaziantep'te Tiyatro Oyuncu ve Oyunculuk Derneği'ni kurdum. E, tiyatro üzerinde çalışmaya başladım. Tiyatroyla birçok sahnelere çıktık. Güzel bir ekip kurmuştuk. Ama tiyatro günümüzde şu anda yok olan bir aşamaya gelmiştir. Gaziantep Halfet'te çekilen bir dizi vardı. O dizinin sahnelerine gittim. E, ilgimi çok çekmişti. E, hayalimde var olan bir şeydi aslında sanatla uğraşmak. Ama nasip, kısmet bugüne denk gelmiş, bu zamana denk gelmiş, bu yaşa denk gelmiş. E, burada başladım. E, iki bin on yedi yılında Horuz Bayram adlı sinema filmi çektim. E, zorluklar yaşamıştım. Tabii filmi çekerken ben bu sektörün yabancısıyım. Benim pek bu sektörle ilgim fazla yoktu. Tiyatro yapıyor olsam da ama filmcilik ayrı bir sektördü, ayrı bir dünya olduğunu fark ettim. Yola çıktım, arkadaşlarım beni yönlendiriyorlardı. Bu filmin bitirmesi için ben sadece e, ne gerekiyorsa onları yapmaya çalışıyordum. Burada çok zorlandığım nokta e, maddiyat olarak çok zorlandım. Parası olarak çok zorlandım. Filmi bitirme aşamasına gelmişim. Oldukça da maddiyata zorlandım. E, o aşamada var olan kısmi mallarımı da sattım. E, bu filmin vizyona girebilmesi için. E, başardım, vizyona soktum. Türkiye'den film vizyona girdi. Türkiye'den sonra bu filmi ben Azerbaycan'a götürdüm. Hatta kendim gittim. Azerbaycan'da filmi oynattım. Ve bu işin daha e, rahat olabileceğini, önümdeki günler beni beklediğini düşünüyordum. E, iki bin on dokuz yılında e, Fecr diye korku ve gerilim filmini çektim. E, bu film de vizyonlara girdi. Tabii ki pandemiye denk gelmiştik o dönemlerde. E, peşinde Asmoda diye ortak çekim, e, ortak yapım e, Asmoda Korku ve Gerilim filmini çektim. E, o da başarılı bir şekilde vizyonlarda yerini almıştı. E, şu anda da Ben Babayım. Ben Babayım sinema filmimizin e, senaryosunu da ben yazdım. Hikayesi de bana aittir. Tabii ki e, filmin senaryosu aslında günümüzü anlatan, hayatımızı anlatan ve çok hay- insanın hayatını anlatan bir konuya dayanıyoruz. Özellikle düğünlerde sıkılan silahları anlattık. E, maganda kurşunu anlattık.
E, aynı mahallede e, bir vetten iki insanın bir kızın sevmesini anlattık. E, yokluğu anlattık, varlığı anlattık, kiracıyı anlattık, üniversiteyi anlattık, dostluğu anlattık, e, güveni anlattık, organ mafyasını anlattık, faizciyi anlattık. E, ben babayım bir aile dramıdır. Bir babanın e, yaşantısını, aile duygusunu ve bir ailenin bütünlüğünü anlatıyor.